Gelme, istemem artık. Ne yaşattıklarını ne de seni hatırlamak istemiyorum artık. Çok acılar çekti bu yürek senle, çok. Sabır dedim. O da sever benim gibi dedim. O da anlar bir gün sevgimi. Ama olmadı. Gelme artık. İstemem. Ne seni ne de yaşattıklarını. Çok mu zordu adam gibi sevmek? Korumak, kollamak çok mu? Ben sana yüreğimin en derin yerini açtım. Sen ise beni en derinimden vurdun. Yıktın, mahvettin. Canın sağ olsun. Sen de haklısın. Sevmek senin ne haddine. Gelme, gelme artık, istemem. Duydum. Şu an çok üzgünmüşsün. Üzüldüm, ağladım günlerce. Kötü olmanı istemedim hiç. Dönmek istemişsin. Gelme, istemem artık. Ben sana öyle aşık, öylesine sevdalıyken vurdun beni. Sen aslında kendine yakışanı yaptın. Ben en güvendiğim kişiden aldım yarayı. Gelme, istemem artık. Gelme.